Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için açılım yapıyoruz. Arkadaşlar açılımımız bugün senin ve aklındaki kişi ilgili olacak. Evet, bakalım aklındaki kişiyi aklınıza getirin. 3 kez ismini söyleyin, düşünün. Bu kişiyle senin aracıyla enerji alacağız. Bakalım ikiniz bu hafta nasıl geçecek? Bu hafta nasıl bir gelişmeler olabilir? Ve bakalım aklındaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Sana karşı hisleri bu hafta sizin için nasıl geçiyor? Ve geleceğine dair ilişkinizde ne gibi gelişmeler olabilir? Evet, başlıyorum arkadaşlar. Herkes aklındaki kişi aklından tutsun. Evet, bakalım aklındaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Önce bir aşk kehanetlerde kartlar açılım yapacağız. Hisleri, geleceğine dair bu hafta sizin için nasıl geçiyor bakalım. Ve geleceğine dair ilişkinizde nasıl bir gelişmeler olabilir? Evet, şimdiden tarot alalım. Tarot kartları da ekleyelim buradan. Aklındaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Hisleri. Bu hafta sizin için nasıl geçiyor? Neler yapacaksınız? Ne gibi gelişmeler olabilir? Ve geleceğine dair gelişmeler. Evet, başlıyorum. Koç burcu sen ve aklındaki kişi. Bakalım aklındaki kişi Koç burcu senin hakkında ne düşünüyor? Evet. Düşünüyor ki bak ilişkimizde dengesiz, uzun zaman dengesiz yürüyor. İlişkimizde bir denge yok. Artık diyor ve bu dengesizlik sebebi sen olabilirsin. Bu dengesizlik sen yaratıyorsun. Ve artık diyor ki bak ilişkimizde denge kurmak gerekiyor. Ve ayrıca diyor ki bu kişi Koç burcu diyor ki sen aklındaki kişiyi çözümsüz bırakıyorsun diyor. Sen bu kişiyi sanki bir konudan bir kısıtlıyorsun olabilir ve onu bu ilişki bütün sebebi, sorun sebebi sanki seni görüyor, buradan görünüyor ve kendi savunmuyor, tutuyor, hala bir direnç var ve görüyor ki sen çok inatsın diyor. Her zaman haklı o haksız olsanız bile Koç burcu bu aklındaki kişi senin hakkında düşünüyor. Her zaman diyor kendini savunuyorsun diyor. Haksız olsa bile kendini savunuyorsun. Ve çok fazla inat gösteriyorsun. Hala da direnç, bazı konularda çok fazla direnç gösterdiğinizi gösteriyor. Ayrıca çok iyi niyetlisin. Duygusal bir insansın. Alıngan bir, senin hakkında ne düşünüyor? Alıngan bir insansın. Ve bazı konularla çok, çok çabuk alınırsın ve konuları büyütürsün diyor.
Her şey duygusal bir tarafa baktığınızda gösteriyor. Ve sizin hakkında ayrıca ne düşünüyor? Rahibe kartı veriyor. Çok kapalısın. Çok onun için her konuda bazı konularda çok kapalısın. Sana ulaşamıyor. Bundan bu bir türlü bu konudan bir gelişme dediğim gibi bazı konularda çok fazla inat gösterdiniz ve bu bazı meseleler var. Bu meselelere çok fazla soğuk baktığınızda gösteriyor. Evet, sen de tekrar aklında iletişim konuşmak istiyor. Bazı konularda bu direnç ve inatla gösterdiğiniz konuları bu konudan bir konuşmak istiyor. Evet, bakalım şimdi hislerim. Evet, sana geleceğe dair sen de planları kurmak istiyor. Bak geleceğine dair sana bak. Aranızda belki bazı farklılıklar var. Ama diyor ki bu farklılıklar bizim için ilham olabilir diyor. Onunla kavuşuyor. Seninle kavuşmak hayal ediyor. Seninle kavuşmak istiyor. Ve kavuşacaksınız. Çünkü bak sana karşı hisleri nasıl var? Evet, hisleri var, sevgi var, saygı var. Hatta giderek hisleri sana giderek arttığını gösteriyor. Evet, birazcık bazı konularda nasıl bir hissiyat var? İnat var, gurur yaptığını gösteriyor. Ve şeytan kartı, cinsellik konusunda bir çekim var sana karşı. Fiziksel bir çekim, kıskançlık, bağlılık, sana karşı ayrıca bazı konularda da takıntı olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi bakalım bu hafta sizin için nasıl geçiyor? Evet, arkadaş ve çevre etkisi bu hafta sizin ilişkiye çok fazla etkili olacak. Evet, bu hafta için dilediğin bir şey varsa bu dileğini bir dilek söyle. Dilek dile. Evet. Ayrıca tüm varlığıyla destek olmak istiyor. Şu an görünüyor ki bu hafta özellikle birbirinize ihtiyacın var. Birbirinize desteği ihtiyacı olduğunuzu gösteriyor. Ve partnerin senden bazı şeyler gizliyor. Partner senden bir şey gizlediğin bir durum var. Evet, onun için gizlediği bir durum var ve buradan görüyorum bazı beklentiler. Bu hafta ilgili bazı beklentileriniz varsa bu beklentileri birbirinize karşılamadığınızı gösteriyor. Çünkü başka bir işler, başka bir durumun olduğunu gösteriyor. Evet, devam ediyoruz. Evet, ayrıca burada görünüyor ki beraber bir planınız var bak. Acaba birilerine bir kutlama var mı burada? Belki partnerinde kutlama olabilir. Sen ona bir hediye alıyorsun. Ya da o uzun zaman bir beklediğiniz bir hediye varsa ondan, bu uzun zaman beklediğiniz onunla ilgili bir adım varsa bu adımı atacak. Bu adım atacak gibi gösteriyor. Bak uzun zaman partnerinin bir şey bekliyorsa bununla ilgili bir adım atacak ve buradan bir görüyorum ilişkinizi bir seviye atlatacak, bir ölüm kartı, bir değişim gösteriyor bu hafta. Değişim.
Bir adım atacak ve bu bir değişim getirecek bu adım sizin için bu hafta. Geleceğine dair birlikte bir seyahate çıkıyorsunuz. Geleceğinize dair bakalım ilişkinizde nasıl bir gelişmeler olabilir. Birlikte seyahate çıkıyorsunuz. Birlikte seyahate çıkıyorsunuz ama görüyoruz ki zaman gittikçe ilişkinize inancınız azalıyor. İlişkinize nedense acaba? Diğer yargılar sıkışmışsınız. Gerçek ki berber aranızda dediğim gibi bazı bak aranızda bir farklılıklar var. Ve görünüyor ki herkese farklı bir değerler var. Ve bu değer yargılığında sıkışmışsınız görünüyor. Mantık ve duygu arasında kalacaksınız görünüyor geleceğine dair. Hayal kırıklığı yaşamak, kaybetmiş hissetmek. Bak aranızda farklılıklar gittikçe artacak ve birbirinize bak görüyorum herkese bir değerli olan şeyler var. Ve bu değerli olan şeyler birbirinize saygı duymayacaksınız. Ondan dolayı ilişkinize inancınız azalacak. İlişki de gittikçe soğuyabilir. Hatta bir hayal kırıklığı kaybetmiş hissetmek olabilir. Denge kartı. Evet. Buradan görünüyor ki bak geleceğine dair güzel bir aşk. Yeni bir başlangıç bu kişiyle bir aşk yaşayacaksın. Ama bu aşk yaşayacaksın. Ama bu nedense bu aşk, bu sevgi uzun sürmeyecek. Çünkü aranızda bak bir görünüyor. Bak asa beşlisi bu ne demek? Aranızda çok fazla fikir ayrılığı yaşayacaksınız. Bir konular ortaya çıkacak bak. Aranızda farklılıklarınızı ilham olarak görmüyorsunuz. Farklılıklar eksik olarak kendinize görüyorsun ve bu gerginlikten dolayı bak sürekli aranızda farklılıklar olan şeyler artacak. Fikir ayrılığı yaşayacaksın ve bu da gittikçe artacak. Gittikçe artacak ve bunu ne demek? İlişkilere zor bir süreç bekleyecek. Onun için arkadaşlar aranızda herhangi bir farklılıklar varsa artık ne farklılıklar varsa bu aklındaki kişi sen biliyorsun. Bu farklılıkları artılara, eksiklere değil artılara dönüştürmek gerekiyor. Eksiklere dönüşürse bu farklılıklar bu ilişki gittikçe soğur, gittikçe uzaklaşırsınız ve ayrıca hayal kırıklığı büyük, birbirinize karşı büyük bir hayal kırıklığı daha yaşayabilme ihtimali çok yüksek ve bu karşındaki kişiyi kaybetmek istemiyorsunuz. Aranızdaki farklılık neyse bunlar bir aranızda ayrıca değer farklılıklar var. Bunlara birbirinize saygı duyun ve farklılığınıza ilham olarak görün. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımıza sona erdi. Aklındaki kişi güzel bir hafta geçirmenize diliyorum. Hoşça kalın.